Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Haftanın en dikkat çeken dizilişiyle, hatta oyuna bile nadir gelen dizilişlerden birisiyle maça çıkacağız az sonra. Öncelikle dizilişimiz hangi takım dersek Rauso Kumamoto. Japon takımı 3 ofansif orta sahalı bir dizilişe sahip. Normalde geçmişte ofansif orta saha olarak 3 ofansif orta sahalı dizilişler geliyordu ama Rauso Kumamoto gibisi gelmiyordu. İlk defa da geldi diyebiliriz. Ben uzun süredir böyle bir diziliş hatırlamıyorum. Rüya takıma girelim. Öncelikle bir takımımızı seçelim. Sonrasında dizilişimize bakıp ona göre de bir kadro oluşturalım. Japon ligine gideceğiz. Buradan Asya Okyanusu'yu seçiyoruz. Japon 2. liginde yer almakta kendisi. J2 ligi tıkladık. Buradan Rauso Kumamoto'yu bulalım. Evet, en aşağıdan ikinci sırada Roassa Kumamoto. Roasso Kumamoto adını okurken de zorlandık ama Kumamoto diyelim. Takımımızı seçtik. Şimdi oyun planına geçiş yapalım. Menajerimize tıklıyoruz. Dizilişi değiştir diyelim. Varsayılana tıkladığımızda bu dizilişe geçecek. Ve dizilişimiz bu şekilde. Ancak burada şu an bir tane ofansif orta saha gözüküyor. Şu göbekleri ofansif orta saha yapabiliyoruz. Ofansif orta saha diyelim. Kadromuzu tabii düzenleyeceğiz. Haaland'ı en ileri alsak ofansif orta sahaya falan futbolcu lazım. Mane sol kanatta, Frimpong sağ kanatta. Şimdi biz bu kadromuza göre bir dizayn yapalım. Elimizdeki oyuncuların form durumu iyi olan futbolcular vardı. Onları ilk 11'e alabiliriz. Kevin De Bruyne'yi ofansif orta sahaya alsak. Diğer ofansif orta saha olarak kullanabileceğimiz isimlere baktığımız zaman Foden'ımız var. Hatta yer değiştirelim. Sağ ayak, sol ayak. Ben falso vuruşlar deneyebilirim. O yüzden sol ayaklığı sağ tarafa, sağ ayaklığı sol tarafa yerleştirdik. Forvet arkasına da Griezmann alsak. İleride Haaland, arkasında Griezmann. Sağ kanatta Frimpong'umuz var. Sol kanatta Mane. Stoperlerimize bir el atmamız lazım. Alaba ve yedeklerden farklı stoperler bulalım. Cancelo sağ kanatta da oynayabilen bir futbolcu. Ben kendisini beğeniyorum. İki yönlü de oynayacağı için onu sağ kanata yerleştirelim. Yedekleri de bu şekilde ayarladım. Sadece santrafor olarak Osimhen var yedeklerde. O da form durumu iyi. Tek santraforla oynayabildiğimiz için yedeklere bir santrafor koydum. Sağ kanat futbolcumuz var. Sol kanatta da Son'umuz var. Göbekleri ofansif orta sahada kullanabiliriz. Bir tane de Hernandez stoper yedeği yerleştirdik. İlk 11'de Alaba C, diğerleri B ile A kondisyonunda. Formsuz gelirlerse yedeklerden de hamle yapabiliriz. Kadromuz bu şekilde. Dizilişimiz çok tuhaf. Ortadaki o merkez, hatta dosu göbekte yapabiliriz. Ama dos olarak kalsın. Oyunda böyle bir dizilişi ben daha önce hatırlamıyorum. İç ofansif orta sahalı, kanatlı, bu şekilde bir diziliş. 3-1-5-1 dizilişi çok farklı bir diziliş. Nasıl oynayacağız merak ediyorum. Orta alanda çok pas yapabilir miyiz? Tabii rakip ne kadar izin verecek? Hangi dizilişe karşı oynayacağız? Bunlar önemli. Şimdi bu dizilişle Bir online maç oynayalım. Online maça geçmeden önce şu stoperi değiştirelim. Elimizde bu kaldı. Epey de maç oynadık kendisiyle. 5 tane ama kadromuzda oynamayacak bir futbolcu. Ben performansını beğenmedim. O yüzden yedeklerden Kim Min-jae'yi de alabiliriz. Romagnoli ile de uzun süredir oynamıyoruz. Bir maç atmışız. Romagnoli ile oynayalım. Normalde Kim Min-jae ile epey maçımız var. Hızlı da bir futbolcu. Oynamadığımız için uzun süredir Romagnoli'yi de kullanalım. 95 seviyeye kadar da çıkıyor kadromuzda. Rakibimiz geldi. BJ2. Yani Beşiktaş BJK kullanıcı adı var. Takıma baktım Tottenham. Bir an Beşiktaş diyecektim. Kullanıcı ismi BJK. Kepa formsuz. Normalde bu hafta Paulo Vitor yedek kalecimiz formsuzdu ama Kepa maça çok kötü başladı. Osimhen iyi. Onu alalım. Barella da çok iyi gelmiş. Foden'la şöyle yer değiştirelim. Cancelo'nun yerine de Frimpong'u alsak formda oyuncuları kadromuza ilk 11'e yerleştirdik. Rakip beşli bir savunmayla geliyor. Onu da çok bekletmeyelim. Yoksa detaylı da incelerdim. Maça geçti rakip arkadaş ama yüksek seviyeli güzel kartları da vardı. Rengarenk duruyordu kadrosu. Beşli bir savunmayı nasıl açacağız? İleride bir santraforumuz var. Arkasında 3 tane ofansif orta saha. Merkezden bol bol paslar yapabiliriz.
Hello everybody and welcome to today's match.
Verkaçlarla kaçabiliriz. Rakip menajer de hızlı kontratak menajeri. Kanatları da açabiliriz. Kanat futbolcularımız da hücuma gelecek, katkı sağlayacak isimler. Şu an sahadaki dizilişimiz, konumlanmamız bu şekilde. Tchouaméni, aşağıya doğru dönsek Foden, ileri doğru Osimhen, aşağıya bir ara pası, rakip savunmaya çarptı. Frimpong rakipte de var. Foden, savunmaya geçemedik. 5 tane savunma futbolcusu. Uzun atsak ileride o kadar çok adamımız var ki indirebilirsek tehlikeli olabiliriz. Kevin De Bruyne. Mane'yi görsek. Makalele. Rakipte Makalele var bu arada. Foden. Pası geçiremedi ama top yine bizde. Yukarıda bir boşluk var. Mane. Sol çaprazdan dudak uçuklatan şutumuz. Top sonradan öyle bir hızlandı ki füzeye dönüştü. Az farkla avuta gitti ama kaleye yaklaşırken çok hızlandı. Bir müdahale de yok. Doğrudan avuta çıktı. Alisson'un uzun topu bizim stoper gelene kadar rakip çok rahat indirdi. Bu arada savunma arkasına doğru pas. Haaland çıkar mı? Çıkmadı. Rakip vurdu. Kalecimizden ilginç bir kurtarma. Şimdi 3 tane ofansif orta sahamız var. Rahat bir şekilde paslaşabiliriz aslında. Tekrardan Kevin De Bruyne'yi görsek. Çok iyi geldik. Bu sefer Kevin De Bruyne ile şutumuz kaleci. Üst üste o taraftan şut denemelerimiz. 3 tane ofansif orta sahamız olduğu için rahat paslaşıyoruz hücuma çıkarken. Merkezde kalabalığız. Topun başında Kevin De Bruyne.
Ortası. Barella'nın kafası üstten out. Duran topta oyuncuların yerini ayarlamadık. Her zaman bunu yapıyorum. Diziliş değiştirdiğimde falan ayarlamıyorum. İyi kafacıları yerleştirsek oraya gol de çıkarabilirdik. Foden, Romagnoli. Zaten 3 tane stoperimiz var. Onu da ileri yolladık. Orta sahamız bayağı kalabalık. Foden. Foden'la ilk çalımımız. Barella. Tekrardan Barella'yı görsek. Bu sefer de sağdan şutumuz. Frimpong yetiş. Alamadı. Romagnoli. Stoperimize dönelim. Yukarıdaki adamımız Alaba. Tekrardan Alaba'yı görecektik ama oyun sona doğru döndü. Mane. Mane ile önümüzü açıp bir şut denesek. Mane ile falsomuz az farklı out. Zorluyoruz. Sağlı sollu geliyoruz. Formamız da bu şekilde yakından çekim. Fena bir forma değil. Bayer Leverkusen renklerini kullanıyor. Rakip orayı iyi kapattı. Casemiro. Haaland'ı görebilir. Öyle yaptı. Erling Haaland. Son anda bir müdahale. Şu topu uzaklaştırmamız lazım. Foden. Ortayı kapatalım. Tchouaméni. Mane. Kevin De Bruyne. Çok fazla koşu yapan adamımız var ileriye doğru. Tekrardan Mane. İçeri doğru girsek. Mane. Bir çalım yapalım. Tam önümüzü açtık. Rakip savunma.
There will be 1 minute added time.
Erling Haaland. Tchouaméni. Tchouaméni'den top kaybı ve ilk yarı bitti. 0-0. Ceza sahasına girerken şut denemelerimiz oldu. Sağlı sollu ama bir türlü golü bulamadık. Pas sayımız 57. Belki de 100'ü geçebiliriz. Rakibe az pas imkanı verdik. Orta alanda aslında kalabalığız.
Just a quick request today for everybody.
Top çevirmek istesek gerçekten bayağı da pasta yapabiliriz.
Could you please kindly remove any cars parked on the
İkinci yarıya Mbappe ile rakibimiz başladı. Oyuncu değişikliği de yapmış bu arada. Foden veremedi pası. Topu kazandık. Kevin De Bruyne görelim. Sonra en sağdaki adamımız Frimpong çok boş. Ara pasımız. Mane'nin vuruşu. Nasıl çıkardı onu kaleci? Son anda kaleciden müdahale. Mane ilk defa bu kadar iyi şut çıkardı. Bitiriciliği düşüktür ama kaleye oradan iyi vurdu. Tek vuruş gayet iyiydi. Kevin De Bruyne ile bu sefer ters çizelim. Kevin De Bruyne ortamız. Foden. Osimhen önümüzde kalmadı. Alaba uzaklardan bir denedi. Ona kadar kötü bir pas Kevin De Bruyne'den. Offside olması lazım. Offside de yok. İşimiz çok zor. Kaleciyi de çıkardık. Nasıl offside olmadı ki o? Ben offside'dır diye bekliyordum. Dizilişimizin sıkıntısı savunma. Kevin De Bruyne'nin pas hatası. Rakibin uzun topu. Eğer rakip geçmezse bir bakalım. Evet, orta sahayı geçmemiş galiba.
Goal!
Yetişemedik. Güzel de vuruş çıkardı. Kalecinin üstüne vurmadı.
After 54 minutes is
1-0. Daha ikinci yarının başı.
number 9, Memphis.
Çevirmek için vaktimiz var. Tchouaméni. Kevin De Bruyne. Ortada koşu yapan futbolcumuz var. Ona gelmedi. Kevin De Bruyne. Savunma arkasına pası. Kalecimizi çıkaralım. Paulo Vitor. Sol tarafa doğru dönsek. Frimpong.
The attendance for this match was 71,649.
Tchouaméni. Tek pas. Frimpong. Barella. Tchouaméni'ye geçmedi. Baskımız. Şimdi topu kazandık. Kevin De Bruyne ile falsomuz. Olur mu bir gol? Olmadı. Rakip uzun attı. Alaba'dan önce Mbappe. Gabriel de geldi ama kapamadı. Çok tehlikeli. Mbappe'nin önünü kapatalım. Şut rakipten. Frimpong. Şimdi hızlı çıkmamız lazım. Rakip geriye doğru çekiyor oyuncuları da. Kevin De Bruyne. Foden. Önü çok iyi geldik. Son anda tuttu bizi. Orada Tchouaméni kötü yere indirdi. Rakip hep havadan atıyor. Baktı ki nasıl olsa havadan arkaya kaçırıyor. Havadan deniyor da. Barella pası verdi. Gabriel savunma arkasına doğru. Osimhen yukarıda bir koşu vardı. Kim Min-jae baskımız sonuç getirmedi. Yine havadan denemesi. Frimpong. İyi bir baskı kurduk şu dakikalarda. Rakip sürekli boynu hızlı atıyor. Kevin Mane. Hadi Mane. Ah Mane. Bence uzun atacak bu rakip şimdi. <laughs> Hala atmadı. Frimpong. Alaba. Barella. Tek pasımız Osimhen. Bir daha Barella. Yukarıda bir koşu var. Foden veremedi. Foden'mış o bu arada. Frimpong. Ara pasımız Barella. Barella ile sağdan şutumuz çok güzel bir gol. Dakika 87. Barella ile 1-1'e getirdik oyunu. İyi oynadık. Çok paslaştık. Yüklendik. Yenilmeyi de hak etmemiştik. Tabii daha süre var. Rakip için, galibiyet için süre var. Belki de biz galip gelebiliriz. Orada Mane ne kadar kötü bir pas.
Two added minutes has been indicated.
Kalecimiz çıktı aldı. Hadi son bir atak. Alaba ver şunu hemen. Mane ve maç bitti. 1-1 bitti. Bayağı da şut çektik. Golü bulamadık. Çok pas yaptık ikinci yarıda ama rakibin beşli bir savunması var. Açmakta zorlandığımız anlar oldu. Rakibi de tebrik ediyorum. Yine de bir uzun topta arkaya iyi kaçtı. Kaçırmadı onu. Golü buldu.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map.
İkinci yarı sürekli uzun denedi rakibimiz. Savunmamız hata yapmadı o golden sonra.
Thank you very much for your cooperation.
108 pasımız var. Genelde ben çok pas yapmayıp dikine giden bir insanım ya da topu sürerek gidiyorum.
Yine de bayağı pas yaptık. Bu da dizilişimizden dolayı. Çok fazla da topla oynamışız. Biz bir maç daha yapalım. Rakibimiz geldi, Galatasaray takımı ve kolektif güç, takım gücümüz birbirimize çok yakın. Kadrosunu da merak ettim. Güçlü bir kadroya karşı oynayacağız. Kepa formsuz. Yedek kaleci de formsuz. Böyle başlayalım. Oyuncu değiştirmeyelim. Kadroyu hiç değiştirmeden. Rakibin evet farklı bir dizilişi var. Saint-Maximin'i acaba hız bakımından 99'a çıkarmış olabilir mi? Sol kanat futbolcusunu. Yedeklerdeki isimleri bunlar. Çok da bekletmeyelim rakibi. Onun da iki santraforu ve arkasında iki tane ofansif orta sahası, ileride dörtlüsü var. İki farklı diziliş birbirine karşı oynayacak. Rakibin dizilişine sahip oyunda bir tane takım bulunuyor. Pazarki videolarımızda da genelde göstermeye çalıştığım takım. Adını da unuttuk ama haftalardır o takım.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bizimki de oyunda tek bulunan diziliş. Rakibin menajeri De Zerbi, bizimki de Zeisler. Alaba. Romagnoli. Kaç kişi basıyor rakip? Griezmann. Yukarıdaki isme dönsek en yukarıdakine döndük. Cancelo. Cancelo toparla kendini. Gabriel avantajlı. Tchouameni. Pasımız geçti. Tekrardan Kevin De Bruyne'ye. Rakip kornere attı. Hiç riske girmedi. Bunun başında Kevin De Bruyne. De Bruyne'nin ortası. Mane'nin kafası 1-0. Arka direkte çok boş kaldı. Sadio Mane 1-0 öne geçirdi bizi. Kevin De Bruyne. Tchouameni. Haaland. Tekrardan Haaland'ı görsek. Foden. Foden'ı çıkaracağım. Geçen maç da etkisizdi. Foden neden? Normalde severim, iyi oynuyor ama nedense bu iki maçta etkisiz kaldı. Foden yukarıda çok boş futbolcumuz var. Şimdi ortaya dönsek. Erling Haaland. Füzeyi yollar mı yolladı? 2-0. Öyle bir dizilişle oynuyoruz ki paslaştığımız zaman oyunun yönünü bir sağa bir sola açtığımızda orta alan çok boşalıyor. Tabii rakibin kullandığı diziliş de bunda etkili. Büyük boşluklar yakalabiliyoruz. Mesela sağda yine bir oyuncumuz geliyor. Ortaya dönsek. Foden at bunu. Birine dokundu galiba. Top orada bir yön değiştirdi. Güzel de vurmuştu. Foden'ı çıkaracağım dedim. Şu golü atsaydı iyiydi. Birine çarptı. Kevin De Bruyne ile ortamız. Haaland'ın kafası. Kaleci. Takıldı, bir şey oldu orada. Gabriel sağındakine verdi. Alaba havadan pas denesek acaba bir boşluk çıkar mı? Offside.
Hata yapmadan çıkmamız lazım. Şimdi en sağa dönsek. Barella. Gabriel de hücuma geldi. Stoperimiz Gabriel. Bir falso denesek. Rakip son anda girdi araya. İyi ki Haaland indirmedi. Şimdi kontra yiyebiliriz. Tchouaméni. Barella. Oyunu bir açalım sağa doğru. Koşu yapan ismimiz var şurada. Barella. Frimpong'lu ortamız. Kevin De Bruyne'nin kafası Courtois.
Attendance for this match was 71,649.
Cruyff. Araya giren isim Alaba. Griezmann atladı orada. Kevin De Bruyne son anda savunma. Cruyff çıkmadan yetişti. Son. Sonun önden geçti top. Savunma arkasına pasımız. Çok ağır kaldı savunmamız. Haaland'ın vuruşu yerden kalecimiz. Savunma arkasına atılan paslarda bu diziliş büyük sıkıntı çıkarıyor. Havadan yerden fark etmez. Az önceki arkadaş havadan deniyordu. Savunma arkasına kaçabiliyordu. Bu sefer tabii savunma futbolcularımızın da hataları var ama yine de savunma arkasına atılan paslar bu dizilişte başımızı ağrıtıyor. Messi ile ortası. Haaland'a vurdurmadık. Cancelo'nun gelişine vuruşu. Gabriel indirdi. Tchouaméni. Griezmann bir çalım önümüzü açtık. Rakip tuttu orada. Osimhen faul de yok. Aşağıda bir boşluk var. Frimpong, Griezmann. Nasıl bir vuruş o? Nasıl bir kötü vuruş o? Savunma arkasına atılan her top sıkıntı. Haaland. Az önceki maç böyle bir gol yemiştik. Erling Haaland bir türlü içeri doğru dönmedi. Sağda koşu yapan isim Griezmann. Tekrardan şu koşu yapan oyuncumuza rakip de basmadı. Kunde durdu. Rakip arkadaş çıkmış olabilir. Galiba rakibimiz oyundan çıktı. 2-0. Güzel de maç oldu. Zaman zaman şutlarımız var. Rakibin de etkili geldiği anlar oldu. Ve maç bitti. Evet, rakibimiz oyundan çıktığı için maç artık 2-0 sonuçlandı. Dizilişimiz çok ilginç bir diziliş. Savunmada sıkıntı yaşıyoruz. Rakip ara pası attığı zaman savunma arkasına uzun havadan olur, yerden olur. Kaçırıyor, bizim oyuncuların da var sıkıntısı ama yine de üçlü savunmadan dolayı da bu sıkıntıyı yaşıyor olabiliriz. Orta alanda pas yapmak güzel. Futbolcularımız aynen şurada olduğu gibi 2, 4, 6 tane futbolcu yan yana diziliyor. Tık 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 paslar yapabiliyoruz. Oyunu yönü değiştirebiliyoruz. Hücumda keyif veriyor. İleride tek santraforumuz var. Hemen arkalarındaki altılı orta saha hücuma destek verdiğinde ileride kalabalıklaşabiliyoruz. Yine de güzel bir diziliş diyebiliriz. Farklı bir diziliş, eğlenceli bir diziliş. Bu dizilişi alıp da kullanan arkadaşlarımız varsa yorum yazarak görüşlerinizi bizlerle paylaşabilir. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.